Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz evimize, kanalımıza, hayatımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Yeliz ne yapıyor? Yeliz beni tanıyın videosunu çektikten sonra tekrardan videosuna başlangıç yaptı arkadaşlar. Şöyle Ali Beyciğim markete gitti geldi. Çünkü Cansucuğum çiğ köfte istedi arkadaşlar. Ben de dedim ki kocacığım dedim, böyle çiğ köftelik bulgur alırsan çok daha güzel olur. Çok daha lezzetli olur dedim. O yüzden o da markete gitti. Yoğurt aldı, bulgur aldı, limon aldı. Evimize geldi arkadaşlar. Cansucuğum da evi süpürüyor. Özellikle çiğ köfte istedi Cansucuğum. Dedim pasta da yapayım kızım dedim. Kendime şöyle güzel bir doğum günü pastası yapayım dedim. Dur dedi. O iş bizde dedi. <laughs> Sağ olsun yavrum. Pastayı da ayarlamışlar galiba. O iş bizde dedi. Ben şimdi çiğ köfte hazırlığına başlayacağım.
Sen sadece lütfen çiğ köfteyi bol yaparsan <laughs> diyetimi bozuyor.
<laughs> Gel gel onu da söyle.
<laughs> Diyetimi bozmuşken tam bozacağım.
Gel sen az gel. Cansucuğum bugün diyor ki okula giderken anne lütfen akşama hazırlık yap. Senin için son kez diyetimi bozacağım. Bugün diyetimi bozacağım dedi. Sonrasında telefonu açtı. İşte gruba yazmış. Anne ne yaptın? Hiçbir şey yapmadım yavruma, işte video çektim dedi. Lütfen dedi çiğ köftemi yapar mısın dedi. Bugün son kez diyetini bozacak benim için arkadaşlar. Başka ne istiyorsun bebişim?
Poğaça yapmayacağım.
Poğaça yapacağım. Özel bir isteğin varsa <laughs> doğum günü kızı sensin diyor.
Doğum günü kızı sensin, benim çiğ köfte isteğim vardı.
O zaman ben çiğ köfte hazırlıklarına başlayayım arkadaşlar. Şöyle bulgurumu falan malzemelerimi bir çıkarayım. Babam baharat bulabilmiş mi? Yeni bahar.
Ben onu söylemedim galiba babama.
Ha. Şu tripodumu verir misin? Kolum ağrıdı da tripoda koyayım telefonu. Ay kolum ağrıdı, tripoda koydum şöyle telefonu arkadaşlar. Çiğ köfte yapacağım. Ne diyor? En son ne dediğimi de hatırlamıyorum. Bugünün videosuna da böyle bir başlangıç yapalım, geçiş yapalım. Umarım beni tanıyın videosunu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hiç daha öncesinde böyle beni tanıyın videoları izlemediğim için nasıl ne çekeceğimi de bilemedim. Önceden böyle bir soruları da hazırlamadığım için ne yapacağımı bilemedim. O yüzden ağzıma geldiği gibi, aklıma geldiği gibi kendimi anlatmaya çalıştım. Hayatımı anlatmaya çalıştım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım abone olmaya değer görmüşsünüzdür. Kendini övmeyi, yani kendimi övmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Yani abartmayı sevmiyorum. Şöyleyim, böyleyim. Hani böyle şey vardır ya, bir ortama girersiniz. İnsan böyle sürekli hani ben şöyleyim, ben sevmem, bir haz etmem. Hani insanı yani tanıdığın kadarıyla böyle kendini tanıttığın kadarıyla karşı taraf eğer sende böyle övmeye, takdir etmeye değer bir şey görürse zaten söyler diye düşünüyorum. O yüzden böyle çok fazla hani şöyleyim böyleyim diye bahsetmek de istemedim, bahsedemedim.
Dediğim gibi siz beni nasıl gördüyseniz ben öyle biriyim arkadaşlar. Ama bir insana yakışan en güzel madalyanın, en güzel kolyenin, en güzel dekorun şurasındaki vicdanı, merhameti olduğunu düşünüyorum. Ve Rabbim hani vicdansız, merhametsiz etmesin arkadaşlar. Kendimi o anlamda çok seviyorum. Yani vicdan ve merhamet açısından kendimi takdir ediyorum. Empati yeteneğimin de güçlü olduğunu düşünüyorum. Hani her şeye empati gözüyle bakabiliyorum ve çocuklarıma da empati yeteneğini çok fazla verememiş olsam da o da zamanla oluşacaktır. Vicdan ve merhamet yeteneğini, o duyguyu verdiğimi düşünüyorum. Kedilerimizden bahsetmeyi unuttum. Bak evde 2 tane kedimiz olduğundan bahsetmeyi unuttum. Neyse. Beni tanıyın videosu geçti artık. Ay, siz beni tanıdığınız kadarıyla, buradan gördüğünüz kadarıyla siz yorum yapabilirsiniz. Hani şöylesin böylesin diye. Her türlü eleştiriye ve yoruma açığım demiştim. Şimdi çiğ köfte yapacağız arkadaşlar. Bir de şöyle değişik bir poğaça yapacağız. Onu da yapalım, halledelim. Evimizin işi gücü de var tabii ki. Onları da hallederiz. Önce şu çiğ köfteyi bir ıslayalım. Bulgurumuzu. Şefika Hanım iş başında tabii ki arkadaşlar. Şefikasız olmaz. Gerçekten çok güzel yoğuruyor. Bunun da linkini bırakayım Instagram'daki arkadaşlar için. Tamam. Evet, aklıma gelmişken sizinle de sesli sesli konuştum, paylaştım. O zaman başlayalım arkadaşlar. Beraberce yapalım. Şimdi ben 4 çay bardağı bulgur koyacağım yoğurma kabıma. 2 çay bardağı da kaynar su koyup bulguru bir ıslayayım bakalım. Sonrasında da diğer malzemelerini falan hazırlarım. Hadi bana kolay gelsin. Kettle'da suyumu kaynattım arkadaşlar. Şöyle bu sefer su bardağıyla yapıyorum. 2 su bardağı köftelik bulgurumu koydum. Şöyle 1 su bardağı da sıcak su ekleyeceğim. Üstüne bismillahirrahmanirrahim. Biraz içeri biraz dışarı oldu ama olsun. Azıcık daha. Tamamdır. Şimdi bulgurun ağzını kapatmam lazım. O şimdi dursun. <laughs> Kapatmam lazım. O şimdi dursun. Şöyle isot baharatını da yağın içine ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle zeytinyağı, sıvı yağın içine ekleyeceğim. 2 kaşık. O da orada birazcık böyle yumuşasın. Baharatlarımı falan da ayarladım. Salçamı. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçası ekledim. Ama bu biber salçasının içinde domates de var arkadaşlar. Yalan olmasın. Şöyle de sumak, pul biber, karabiber, kırmızı toz biber, kimyon ve tuzum var arkadaşlar. Birazcık şey yapsın. Bulgurum bir şişsin bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Şöyle salçamızı ekliyoruz.
Şöyle baharatlarımızı da ekliyoruz. Ve Şefika ile buluşturuyoruz. Şimdi Şefika ile bir güzel kaynaşsınlar burada. Aparatını da getireyim. Aparatını getirmedim, takmadım daha. Başlasın mı? Hadi bir güzel yoğursun, başlasın bakalım. Arkadaşlar Cansucuğum geldi mutfağa. Şimdi yağın içine koyduğumuz isotlu karışımı. Kızım onu indirmene gerek yok.
Dışarıdan düşecekti o yüzden.
Bırak bırak şimdi dök hemen şeyi.
Hadi bismillah.
Karıştırsak mıydık acaba? Dibinde kalmadı mı?
Ben o yüzden karıştır. Ha, bunu diyorsun.
Kaydır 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 kaydır. Heh, tamam. Kaşıkla da şimdi sıyırırız onu. Bir yardımcı olayım ben arkadaşlar Cansucuğuma. Arkadaşlar şimdi Caner'cim geldi. Bu ne anne böyle diyor, özel bir günmüş gibi. Neyin hazırlığı bu diyor. Balkona haşlamış olduğum kuskusu koydum. Neyin hazırlığı bu? Özel bir gün oğlum dedim. <laughs> Allah Allah falan diyor, böyle gülüyor. Şimdi Cansucuğum yanıma geldi. Dedim ki yani doğum gününde de insan hazırlık yapmaz ki kızım dedim. Anne diyor yaptık hani lezzetli bir şeyler <laughs> yemek istiyorsan yapacağım diyor yani. <laughs> İyi bari dedim. Şimdi milföylerimi çıkardım arkadaşlar. Çiğ köftemiz hazır. Buzdolabına koydum onu çünkü Caner'cim diyor ki anne gördükçe dayanamıyorum. Lütfen gözümün önünden kaldır dedi. Şöyle milföyleri çıkardım. Hemen minik böyle pratik börek yapacağız. Arasına peyniri koyup. Sonrasında da poğaçayı yapacağım.
Poğaçayı iptal mi ettin yani?
İşte bu pişerken poğaça yoğrulacak. <laughs> Yeliz gün hazırlığı yapar gibi kendine doğum günü hazırlığı yapıyor arkadaşlar. Olsun, böyle de güzel oluyor.
Hadi hadi acıktık acıktık hadi.
İlla acıktı arkadaşlar, acıktı. Ben çeneyi bırakayım ve hazırlığıma devam edeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ali Beyciğim <laughs> doğum günüme özel avize temizliği yapıyor. <laughs>
Doğum günü mumları bunlar.
Doğum günü mumları mı? Bak o da güzeldi. Ben de mutfaktayım arkadaşlar. Kolay gelsin Göçe'cim. Bez getireyim mi? Tamam. Kolay gelsin bakalım. Ya minnoşlarım da izliyor ya. Minnoşlarım da babasını izliyor burada. Derken kafayı başka tarafa çevirdiler. Ben yine mutfağa gidiyorum kızlar.
Üzüm. Ben yapmak istemedim.
Arkadaşlar.
Hatta dikkat ettim sen.
Doğum günü çocuğunun doğum gününü kutlamaya geldiler.
Bir şey yapmaz öyle.
Kız.
<laughs> Baskın yedik arkadaşlar. Baskın var, baskın. <laughs> Vallahi evde ne yaptılarsa hepsini almışlar gelmişler. Allah razı olsun. Ben de gündüz ama aradım. Dedim gelin. Yok dediler. Gelemeyiz, edemeyiz. Sonra başka zaman Reyhan'ın doğum gününü geç kutladık. Seninkini de öyle kutlarız falan.
Aslı gelsin.
Aslı gelsin. Ondan sonra baktım şurada tezgahta iş yapıyorum camdan. Bu dedim 06 plaka Reyhanların değil mi? Sonra arkadan Nevzat abiler, Arzular. Biz şimdi masa hazırlayacağız arkadaşlar. Son sürat hazırlığa devam bakalım. Hemen masamızı açalım, çayımızı demleyelim.
Ama benim sevmediğim bir baharat var bunun içinde.
Böyle arkadaşlarım el birliğiyle her şeyi yapmaya başladık.
Böyle bir acımsı, isot değil ama.
Çiğ köfteyi şey var, sumak var.
Heh, sumak sevmiyorum işte.
Kızlar da böyle çiğ köfteyi şekillendiriyor. Fırında poğaçamız. Arkadaşlar ben kızları camdan görünce heyecandan vallahi poğaçayı moğaçayı yumurta sarısını sürmeden fırına sürmüşüm. Ali kapıyı açtı, ben yumurta sarılarını sürdüm. Fırını tekrardan böyle tepsiyi geriye çıkardım. Piştiler şimdi, bunlar da hazır. Buhar yaptım. Bunlar da hazır arkadaşlar. Şimdi salona da bir şeyler götürüldü. Böyle börek var. Reyhancığım su böreği yapmış. Arzucuğum, Emineciğim poğaça yapmış. Beyler de bekliyor, hep beraber masaya oturacağız bakalım.
Mutlu yıllar Yeliz.
Ay Cansucuğum, bu
İyi ki
Mutlu
nasıl güzel bir pasta.
doğdun Yeliz.
yıllar.
Ay çok teşekkür ederim.
Doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun sana.
Sana.
Ali Beyciğim, nişanımızda yoktu böyle pasta. <laughs>
Hadi merhaba edin, geç beraber üfle. Hadi beraber üfle.
Bu nasıl bir pasta ya?
Bak bak.
Eymen'cim sen bir gel oğlum.
Bak.
Gel önce gel.
Çilekten kapı dolanmışlar.
Hadi bakalım.
Dur az dur. Arkadaşlar, Cansucuğum öyle güzel pasta yaptırmış ki bana, bakar mısınız?
Evet, sana nişan pastası yaptırdım.
Diyorum ki Ali'ye, bizim nişanımızda böyle pastamız yoktu Ali Beyciğim diyorum.
Eymen at çakmağımı. He.
Mumları kaldı.
Tamam sen de dursun o.
Sağ olsun arkadaşlarım sürpriz yapmışlar. Bakar mısınız masamızın güzelliğine? Ben de diyorum ki aradım çağırdım bugün diyorum. Görüntülü aradım.
Girmez.
Diyorum ki gel, ağzımla çağırdım gene de gelemeyiz dediler dedim. Üzülmüştüm biraz ama sağ olsunlar meğersem sürpriz yapacaklarmış. Allah'ım iyi günümüzde kötü günümüzde her zaman eşimizi dostumuzu yanımızdan eksik etmesin.
Amin.
Allah'ım bin kere razı olsun getirenler götürenler hepsinden. Biz şimdi üfleyelim mumumuzu.
Hadi siyah duman atıyor hadi.
Tutun
İyi.
Dur.
dilekleri.
Ses yok ne oldu?
Dilek tut.
Sesli sesli söyleyeyim dileğimi.
Sesli dileme. Hayır, sesli dile.
Niye? Rabbim sevdiklerimi hayatımdan eksik etmesin hiçbir zaman.
Hayır olmaz.
Çoğaltsın, eksiltmesin.
Amin.
Çok da çoğalmasın ya.
Farklı.
Hadi bakalım.
Çok teşekkür ederim kızlar.
Sağ olun.
Arkadaşlar masa olayı bitti. Çay faslı bitti. Şimdi şöyle kahve yapıyorum ama sadece erkeklere yapıyorum. Kahvemiz de olmak üzere.
Anne ben de istiyorum böyle.
Oldu galiba. Çok da beklemek istemiyorum ya köpüğü. Heh.
Ne istiyorsun?
İnşallah düzgünce dökebilirim. Telefonu bırakıp dökeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> şimdi uğurladık kapıdan. Allah bin kere razı olsun Rabbim. İki cihanda da yüzlerini güldürsün. İnşallah dostlarımın, arkadaşlarımın kötü gün göstermesin. Her günü, her günleri böyle güzel geçsin inşallah. Onlar beni mutlu etti. Rabbim de onları mutlu etsin. Daha edeyim mi arkadaşlar duamı? Gerçekten çok mutlu oldum. Beklemiyordum. Anlatacağım size detayları. Gerçekten beklemiyordum. Ama geldiler. <laughs> Ve çok soğuk. Soğuk değil mi kocacığım?
Evet.
Plan yapmışlar arkadaşlar.
Elmene bak, elmene çıkıyor.
Plan yapmışlar. Ha? Eymen çocuk işte oynayacak daha. Plan yapmışlar arkadaşlar. Hazırlıkları, her şeyi yapmışlar.
Tuzak kurmuşlar da.
Tuzak kurmuşlar bana. <laughs> Sağ olsunlar. Allah razı olsun. Çıktılar bakalım. Ben hiçbir şey yapmasam da olurmuş yani arkadaşlar. O kadar çok şey vardı ki masada. Gördünüz siz de. Rabbim iyi günden ayırmasın hiçbirimizi. Sizleri de inşallah arkadaşlar. Sizleri de. Rabbim sizlere de en güzel arkadaşlıkları, dostlukları nasip eylesin. Bir uğurlayayım ben arkadaşlarımı şimdi.
Hadi bakalım. Bagaja kim giriyor? Ha, malzemeleri.
Bir de böyle vedalaşalım arkadaşlar.
Vallahi çok mutlu olduğum bir gündü. Yani hayatımda ilk defa bu kadar.
Gözlük varmış, gözlük.
Gözlük mü varmış? Tamam. Reyhan'ın gözlüğü kaldı. Tamam Murat abi. Evet, Reyhancığımı da gönderiyoruz. <laughs> Sağ olsunlar ya. Çok mutlu ettiler beni. Rabbim güzel arkadaşlardan ayırmasın. Ne kadar çok dua ettim değil mi arkadaşlar? Allah'a emanet, hayırlısıyla varsınlar evlerine bakalım. Mutfağımı falan da topladılar arkadaşlar. Her şeyi yaptılar. İş güç bırakmadan gittiler. Arkadaşlarımı uğurladım. Evin halini çekeyim size arkadaşlar. Bakın. İşte şöyle. Ay bir de üşüme geldi bana Ali Beyciğim. Hemen kombiyi düşürdü ve uyumaya gittim. Terliklerimiz, hemen bunları falan kaldıracağım. Allah'ım evimizden, kapımızdan misafir terliğini eksik etmesin inşallah. İyi insanları eksik etmesin inşallah arkadaşlar. Elleri kolları dolu geldiler. Allah'ım bin kere razı olsun. Murat abi bize pirinç getirmiş. <laughs> Bana doğum günü hediyesi pirinç getirmiş Murat abi. <laughs> Reyhanlar arkadaşlar. Ay çok güldüm. Evim bu halde. Şöyle göstereyim size. Bakın. Mutfağım böyle. Bulaşığımı falan her şeyimi yıkadılar. Makineye doldurdular arkadaşlar. Son kalanları da ben doldurup çalıştırırım. Bu pastamın çiçekleri Cansucuğuma dedim atma kızım dedim. Yıkarım ben onları. Saklarım dedim. Böyle her şeye şey biçiyorum ben. Değer biçiyorum. Yani hemen bir bağ oluşturuyorum. Sonrasında burada çiğ köftemiz var. Artan çiğ köftemiz. Burada <laughs> Arzucuğumun eline koluna sağlık. Kesesine bin bereket. Arzucuğum biber dolması yapmış getirmiş. Bu kadarcık çiğ köftemiz kaldı. Doğum günü pastamdan kalanlar ve Emineciğim poğaça yapmış. Sonra Reyhancığım su böreği yapmış. Arkadaşlar telaştan çekemedim. İnanın çekemedim. Beklemiyordum gelmelerini. Emineciğim böyle pofuduk pofuduk yumuşacık poğaçalar yapmış. Reyhancığım da su böreği yapmış. Cansucuğum da bana anne poğaça yap poğaça yap dedi. Ben de böyle pratik poğaça yaptım. Sonra milföy böreği yaptım. İnanın camdan onların geldiğini görünce şu poğaçaların üzerine yumurta sarısı sürmeyi, böreğe yumurta sarısı sürmeyi unutmuşum. Heyecandan hemen fırına sürdüm. Vallahi kapıda Ali karşıladı onları. Ben hemen fırının içinden böyle geri çektim tepsiyi ve <laughs> yumurta sarılarını sürdüm arkadaşlar. Sonra Reyhancığım şöyle fasulye kavurmuş. O kadar lezzetli, o kadar lezzetli ki anlatamam size. Gerçekten çok lezzetli. Her birinin yaptığı çok lezzetli arkadaşlar. Gerçekten Allah'ım bin kere razı olsun. Şöyle kuskus salatamdan var. Bundan yarın hiçbir şey kalmaz. Hatta Caner'cim beslenmesine koyup götürebilir. Başka da bir şeyim yok arkadaşlar. Evet. <laughs> Yedik içtik. Allah'ım bin bereket versin. Hepimizin kesesine bin bereket.
Bizim bugünümüz böyle geçti. Yani benim için gerçekten çok şaşırdığım bir gün oldu. Çünkü ben kızları şöyle anlatayım. Meğersem Cansucuğum bizim kızlarla Arzu'yla falan iletişime geçmiş. Hani annemin doğum gününde siz de gelin Arzu teyze diye. Ta pazar gününden, Reyhan'ın doğum gününü kutladığımız günden planlamışlar zaten, konuşmuşlar, ayarlamışlar. Ben de bugün dedim ki şimdi Cansucuğum aman da aman kim doğmuş falan filan diye böyle şey yapınca ben dedim hani pastamı yapayım kızım falan dedim, böyle doğum günü pastamı ben kendim yapayım dedim. Yok anne dedi, o iş bizde dedi. Tamam dedim ama özellikle okula giderken işte çiğ köfte istiyorum, poğaça istiyorum. Anne yap, hazırlık yap, hazırlık yap. Sonrasında tamam kızım yaparım dedim. Sonrasında işte Cansu işte okuldan geldi falan, dedim ki kızım dedim Arzu teyzenleri de çağırayım hani doğum günümde onlar da olsunlar dedim. Yani sen bilirsin anne dedi, yani doğum günü senin doğum günün, kimi istersen onu çağırırsın falan dedi. Ben de aradım mı görüntülü? Gruptan aradım, WhatsApp grubundan aradım görüntülü. İşte Reyhan da <laughs> açtı, Arzucum da açtı. Emine ile Arzu zaten bir aradaymış. Ondan sonra kızlar dedim akşama dedim pasta kesmeye gelin. Zaten doğum günümü kutladılar tek tek, Allah razı olsun. Gün içinde kutlamışlar diye iyi ki doğdun falan diye işte Allah razı olsun. Siz de gelin dedim, hani akşama gelin pasta keselim dedim. Ya Arzu dedi ki işte Nevzat dedi geç sabah geç gitti, akşam geç kapatıyor Yeliz'cim, biz bugün gelemeyiz dedi. Reyhan'a dedim kız dedim siz bari gelin Reyhan dedim. O da dün işte Samsun'daydık Yeliz'cim, Murat'a bir şey diyemem ben daha falan dedi. Ondan sonra ben öyle yapamam böyle yapamam falan dediler. İyi tamam dedim, ben böyle biraz moralim bozulur gibi oldu. Çünkü ağzımla davet ediyorum yani <laughs> gelin diye. Ondan sonra kapattık işte, dedim ki kızım dedim ya Ali'ye de dedim ağzımla davet ettim gelemeyiz dediler resmen dedim yani. <laughs> Üzüldüm falan dedim. Sonrasında da işte Cansu da hadi anne hadi anne. Sonra baktım Cansu ev siliyor. <laughs> Ev siliyor, toz alıyor falan yapıyor böyle babasıyla beraber bir şeyler yapıyorlar. Ben de mutfakta işte uğraşıyorum, poğaçayı yapıyorum bir taraftan, işte milföy böreğini yapıyorum bir taraftan, çiğ köfte işte yoğruldu bir taraftan, çekemedim de zaten size o aşamaları. Artık ben isyan etmeye başladım. Cansucuğum dedim bu nasıl doğum günü Cansu ya dedim. Kendi doğum günümde de ben hazırlığımı yapıyorum. Ben bir lahmacuna mum isterdim yeterdi benim için falan diyorum böyle. Artık isyan bayrağını çekmeye başlamıştım. Ay dudaklarım kurudu. İsyan bayrağını çekmeye başlamıştım. Dedim yani böyle doğum günü mü olur? Hani kendi doğum günümde de hazırlığı ben mi yapacağım falan filan derken Cansucuğum da işte anne lezzetli olmasını istiyorsan lezzetli bir şeyler yiyeceksek sen yapacaksın falan filan. Tam böyle isyan bayrağını çekiyordum. <laughs> Baktım Allah araba durdu bizim arabanın yanında. Dedim Ali 06 plaka Murat abiler değil mi? Reyhanlar değil mi?
Sonra arkadan bir araba daha. <laughs> Buradan gördüm arkadaşlar. Camdan gördüm. Çok da şaşırdım açıkçası. İnanmıştım çünkü. Hatta Murat abi şey demiş ya, Yeliz'de o lafları yutacak göz var mı falan demiş. Artık beni nasıl görüyor anlayın. Hani böyle gözü açık biri olarak görüyor sağ olsun. Zaman zaman gözü açıklığım buluyor. Yok dedim, gerçekten Arzu dedim. Yani inandım, gelmeyeceğinize inanmıştım gerçekten dedim. Ondan sonra bir geldiler ki elleri kolları böyle sofra bezlerine sarmışlar, borcamları doldurmuşlar, tencereleri doldurmuşlar. Allah'ım bin kere razı olsun. Hayatımda inanın 42 senedir yaşadığım en güzel doğum günü diyebilirim. Ailemle yaşadığım doğum günüm tabii ki her zaman çok güzel, çekirdek ailemle. Hani mutsuz oldum diyemem. Tabii ki her zaman mutluyuz ama böyle gönülden hani sizi sevenlerle, size değer verenlerle, hani ailenizin dışında dışarıdaki yabancı insanlarla, yani dışarıdaki bağ kurduğunuz insanlarla, arkadaşlarınızla, dostunuzla bir kutlama yaptığınızda, zaten ben onlarla hani normal bir günde de bir araya geldiğimde çok çok mutlu oluyorum. Çok çok güzel enerji alıyorum onlardan. Çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar. Konuştuğunuzu anlıyorlar. Yani biz gerçekten hani dost aşamasında çok oldu geçeli. Ne maşallah subhanallah, ne kırılma var, ne darılma var, ne yanlış anlama var, ne işte lafı farklı bir yerinden anlama olayı var. Yani herkes herkesin kalbini, gönlünü biliyor. Yani kimsenin art niyetli bir şekilde kimseye laf söylemeyeceğini, kimsenin arkasından konuşulmayacağını, konuşmamamız gerektiğini hepimiz biliyoruz yani arkadaşlar. Gerçekten tam bir dostluk oldu. Rabbim hani bozmasın, Rabbim hani şeytan fırsat vermesin diyeyim. Şeytan girmesin araya diyeyim. Rabbim zaten güzel şeyleri bozmaz. Hani Rabbim şaşırtmasın, güzel günlerden ayırmasın. Hep böyle aynı aklı başındalığı, aynı olgunluğu göstermeyi nasip eylesin. Gerçekten dost yani dostlar arkadaşlar. Yani konuştuğunuz konuştuğunuz yerde kalır. Her türlü derdinizi, sıkıntınızı paylaşırsınız. Daha ne olsun ki? Yani çok kendimi gerçekten çok şanslı hissediyorum. Çok insan tanıdım. Çok hani böyle gezdik, dolaştık ama iyi ki karşıma çıkmışlar. Hep şey diyorum onlara. Yani ben keşke hani Bafra'ya ilk geldiğim zaman 15 sene önce benim karşıma çıksaydınız diyorum. Hani keşke o zaman karşılaşsaydık. Ama daha önce de demiştim, her şey, her nasip vaktine esir arkadaşlar. Nasipsiz ne bir adım atabilirsiniz ne de bir lokma yiyebilirsiniz. En uygun zaman, en güzel zaman bu zamanmış demek ki. Bir 4-5 yıllık arkadaşlığımız var. 5 yılı da geç, 5 yıllık, evet 5 yıllık arkadaşlığımız, tanışmışlığımız var arkadaşlar. Çok şükür bugünümüze. Çok güzel bir gün oldu benim için.
Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Gelenden, gidenden, arayandan, sorandan. Aysun'cum da aradı beni. Aysun Çetin canım arkadaşım. O da benim artık dostum. Onu da hani sadece telefonda konuşuyoruz, görüntülü konuşuyoruz. Böyle bir araya gelmedik, yüz yüze gelmedik. Eminim ki bir araya gelsek, yüz yüze gelsek biz kahkahadan ölürüz arkadaşlar. <laughs> Çok eğleniriz çünkü birbirimize çok benziyoruz Aysun'la. Aysun'cum da aradı, kutladı doğum günümü. Allah razı olsun. Rabbim onun da her daim yüzünü güldürsün. Gönlünün muradını nasip eylesin. Sizin de öyle arkadaşlar. Birçok arkadaşım yazdı, kutladı, yorumlar yaptı. Instagram'da da paylaştım. Orada da yüzlerce yorum var arkadaşlar. Cevaplanması gereken burada da var. İnşallah yapabilirim. Çok fazla da uzatmak istemiyorum. Uzadı zaten, 7 dakikadır konuşuyorum burada. Rabbim güzel günden ayırmasın. Yeni yaşımda Allah'ımdan istediğim en büyük şey sağlık ve sevdiklerimin yanımda olması arkadaşlar. Sağlığın oldu mu, sevdiklerin yanında sağlıklı, sıhhatli oldu mu başka hiçbir şeyi düşünmeye, dert etmeye gerek yok. Rabbim hani yeni yılda da, yeni yaşımda da bütün güzellikleri sizlerle beraber bana da yaşatsın, bana da göstersin inşallah. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Bu videomda böyle oldu. Hani bugünü de çekmek istedim. Ekstradan beni tanıyın videosunu doğum günümde çekmek istedim. O yüzden bir güne iki video paylaşmış oldum. Umarım keyifle, severek ve zevkle izlemişsinizdir. Hayatımda olduğunuz için, hayatıma dahil olduğunuz için, hayatımın bir parçası olduğunuz için, yorum yapanlardan, yapmayanlardan, hani severek izleyip yorum yapmayan arkadaşlarımdan da, yorum yapan arkadaşlarımdan da Allah'ım razı olsun arkadaşlar. Yani Rabbim gönlünüzün muradını versin. İyi ki hayatıma dahil olmuşsunuz. Yani Rabbim sağlık sıhhat verdiği sürece buralarda olmaya gayret edeceğim yani arkadaşlar. Hep yanınızdayım. Siz de benim hep yanımda olun inşallah. Çok güzel günlere, çok güzel vloglara, yani çok güzel vloglara demeyeyim, hayatın içinde her şey var. Ben de günümü çekiyorum biliyorsunuz. Rabbim güzel günler görüp, güzel anılar yaşayıp, güzel vloglar çekmeyi nasip eylesin. Hep güzelliklerde buluşalım. Hep mutluluktan akan gözyaşlarıyla buluşalım. Kendimi çok şartladım. Yeliz vedalaşırken ağlamayacaksın diye ve başardım çok şükür. Çok mutluyum. Rabbim hep mutluluktan ağlatsın arkadaşlar. Ve herkese dost nasip eylesin. Yani bir tane iki tane ama dost nasip eylesin. Halden anlayan, dilden anlayan dost nasip eylesin arkadaşlar. Sizi olduğunuz gibi kabul edecek dostlar nasip eylesin. Öpüyorum hepinizi. Kendinize çok çok iyi bakın. Kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bir sonraki vlogda sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla, huzurla görüşmek, kavuşmak, buluşmak nasip olsun. İnşallah. Hoşça kalın. Öptüm. Görüşürüz kızlar.